Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim böyle beni soracak olursanız. Ee, sizlerin niyetine içtim arkadaşlar demin fincanımı. Sizlerin niyetini de kapattım. Bakalım siz değerli izleyenlerimin niyetinde neler çıkacak bugün. Bu arada kanalıma abone olarak destek veriyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle bildirim zil sesini açmayı da unutmayın. Çünkü her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Eğer bildirimleri açmazsanız size böyle uyarı gelmez. Siz de atılan yeni videolardan haberdar olmazsınız arkadaşlar. Abone olmanın hiçbir e, ücreti yok. Beğeni atmanın hiçbir ücreti yok. Yorum yapmanın hiçbir ücreti yok arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemeden size ben bu hizmeti sunuyorum. Bakalım bugünkü e, falımızda niyetinizde neler var? E, genel bir fal olacak siz değerli izleyenlerim. Kolektif bir fal, zamansız bir fal. Böyle ekranımın karşısına videoma denk geldiğiniz an, izlediğiniz andan geçerli olacak bir fal diyebilirim. Hadi bakalım. Fincanınız, falınız, niyetiniz arkadaşlar. Temiz bir yol var. Temiz bir yola gireceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Çok büyük bir nazarınız var hane içinden. üç veya beş ay içerisinde böyle kendinizi böyle ekonomik anlamda düzelteceksiniz arkadaşlar. Söyleyeyim, bir toparlanma sürecine girmişsiniz. Temiz ferah gözyaşlarınız var. Bakın burada duruyor. Siz değerli izleyenlerim, bir evimiz var burada. Ya bir ikametgah değişikliği olabilir ya da böyle bir ev değişikliği olabilir. Ee, ev alma durumu şu an için imkansız gibi görünüyor. Fakat e, siz bunu böyle e, böyle bir beraber oturma olabilir. Beraber oturduğunuz kişiyle bir tartışma durumu olabilir. Bir anlaşamama durumu olabilir. E, demişsinizdir ki böyle artık benim bu bulunduğum mevkiden, konumdan uzaklaşmam lazım. Buna nispeten böyle bir ev değiştirme durumu çıkıyor siz değerli izleyenlerim. Ee, ya da böyle bir iş değişikliğinden dolayı da olabilir. Bir iş değişikliğinden dolayı da böyle e, gitmiş, e, gitmek isteyebilirsiniz. Gitmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Bir ev değişikliği, ikametgah değişikliği çıkmış. Maaşı böyle olduğu gibi giden biri var arkadaşlar. E, bu ay özellikle harcamalarınız çok fazla olmuş. Bunu böyle e, kara kara düşünen birisi de sabitlemiş arkadaşlar. E, birinin arkasına sığınan biri var. Bakın burada e, bir kadının arkasına, karşısına geçmiş. Evladı böyle annesi olabilir e, veya evladının böyle birinden bir çekindiği de olabilir. Evladını arkasına almış, korumaya çeken biri var. Sizi unutamayan bir kişi var. Yaşadıklarını bir türlü unutamayan bir kişi var. Ve ben bunu kalbimden söküp atmak istiyorum ama kalbimden atamıyorum. Ben buna kıyamıyorum. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Sizinle yaşadık, sizinle ne yaşadıklarını düşünen biri var arkadaşlar.
İlişkinize ya da işinize, hanenize karışan biri mi var arkadaşlar? İsminde böyle H harfli izleyenlerim özellikle. Bu kişilerden böyle nefret etmişsiniz. Artık o kişilerle görmek istemiyorsunuz, bir arada olmak istemiyorsunuz. Ama böyle nedense hep böyle yaşadıklarınızı ya yan yana geliyorsunuz, hatırlamak zorunda kalıyorsunuz. Ya da böyle e, e, sırf siz üzülün diye böyle canınızı sıkmışlar, yakmışlar, yaranıza tuz basmışlar. Ama siz böyle artık bir isyan bayraklarını çekeceksiniz. Bugün fincanımda böyle çok asi ruhlu izleyenlerim var sakının, e, sanki dostlarım. Hayatınızda böyle çok güzel tertemiz bir temizlik yapacaksınız. E, yerini böyle sağlamlaştıracağınız dostlarınızı bir köşeye koyacaksınız. Yerinizde böyle sizi huzursuz eden, sizi böyle sinir eden, e, sizin böyle modunuzu düşüren kişileri de hayatınızdan çıkaracaksınız. Çok güzel, tertemiz e, temizlik olacak. Çok böyle yan yana olduğunuz kişi olabilir. Yediğiniz içtiğiniz ayrı olmayabilir. E, onsuz e, hiçbir şeyinizi onsuz yapamadığınız kişi de olabilir. Ama öyle bir an gelecek ki şöyle bir e, deli rüzgar esecek arkadaşlar. O kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Kalbinizde bir kişi yazılı ve ben o kişiyle beraber olacağım diyorsunuz. Kafaya takmışsınız. Umarım olur ama o kişi biraz sosyal arkadaşlar. Olacak diye de bir şey diyemem, olmayacak diye de bir şey diyemem ama ortada böyle e, çok karmaşık bir durum var. Bunu söyleyebilirim siz değerli izleyenlerim. İşiniz zor. Siz böyle bir şeyden kıl payı kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Verilmiş sadakan varmış diyebilirsiniz. Ya bir büyük bir kişi bir, bir hmm, konuşamadım arkadaşlar. Bir hatadan dönebilirsiniz, bir kazadan dönebilirsiniz. Ya da böyle bir arkadaşınız sizi böyle bir kıl payı bir yanlıştan kurtarabilir. Aile büyükleri haneden biri olabilir, kardeşiniz olabilir. Ee, baştan böyle bir dik başlılık var, bir asilik var, bir isyankarlık var ama sonra iyi ki dinlemişim, iyi ki bana karışmış diyeceksiniz. Sizi böyle mum gibi arayan biri var. Sizi böyle mum gibi arıyor arkadaşlar. Ee, sizi böyle e, ateş gibi yanan, e, sizin değerinizi bilmeyen e, ve sizden e, uzaklaşınca e, yaşadıklarından sonra sizin değerinizi gerçekten böyle kaybedince anlamış. Sizi kaybetmiş, o zaman da sizin değerinizi anlamış arkadaşlar. Bu saatten sonra da anlasa ne olacak arkadaşlar? İş işten geçti artık. Tabii sizin kararınız ama elinizden hiçbir şey gelmiyor. Geri gelecekmiş hissi de ee, biraz zor arkadaşlar ya. Sanki hayatınızda şu an başka biri var. Düşünmekten o kadar çok kafanızı yoruyorsunuz ki gece uykularınıza bile giriyor bu düşündüğünüz konu neyse arkadaşlar. Ee, belki düşüncelerden dolayı da uyuyamıyorsunuz bir sağa bir sola. Bir an önce böyle kendinizi silkeleyip artık toparlayıp e, e, ayağınızı böyle sağlam basmanız gerekiyor. Yoksa siz böyle giderseniz hem etrafınızdaki insanları mutsuz ediyorsunuz hem etrafınızdaki insanlar sizden e, mutlu bir şekilde ayrılmıyor arkadaşlar.
Biriyle böyle bir karar verip bir yolculuğa gidebilirsiniz, bir tatile gidebilirsiniz, dönmüş de olabilirsiniz ama o da burada çıkmış siz değerli izleyenlerim. Şöyle biraz bakın M harfi, M harfleri karşı karşıya. Annesine küsen biri var arkadaşlar. Annesine küsmüş. Kendinize bir şey alacaksınız arkadaşlar. Kılık, kıyafet, eşya, telefon da olabilir arkadaşlar. Ee, sizi çok mutlu edecek. Bu size çok iyi gelecek bu yeni aldığınız her neyse. Ağlamaklı gibi. Fincan böyle, pardon arkadaşlar, tabağımız böyle bakınca ağlamaklı gibi ama çok karışık, çok hareketlilik var, çok haber var, çok haberli, çok hareketli bir sürece gireceksiniz. Sanki diğer zamanlar böyle monotonmuş gibi geçerken bir anda böyle birinin hastalığına üzüleceksiniz, birinin evliliğine sevineceksiniz, birinin doğumuna sevineceksiniz, birinin böyle bir yakını kaybetmesine üzüleceksiniz. Bir sevinci, bir üzüntüyü böyle bir anda yaşayacağınız bir süreçtesiniz arkadaşlar. Öyle bir süreçten geçeceksiniz. E, gönlünüzden, aklınızdan geç, geçirdiğiniz bir dileğiniz var ama onun biraz zamanı var arkadaşlar. Önüne çünkü bir barikat girmiş ya bir adağınız, niyetiniz var siz değerli izleyenlerim. Gerçekleştirmediğiniz e, bir şey böyle hani şöyle bir barikat var ama önünde bir ip var. İpi çekerseniz o barikat gidecekmiş gibi. Ya adağınız, niyetiniz var arkadaşlar. Bunu gerçekleştirin lütfen. Böyle bazılarını artık yapacağınız her şeyi yapmışsınız. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Artık böyle ben elimden geleni yaptım, benden bu kadar deyip arkanızı dönüp gideceksiniz arkadaşlar. Biri sizi böyle çok fazla kızdırmış, elini titremiş böyle, ya ona mesaj yazarken ya onu ararken ya onu konuşurken ya da böyle verirken elleri titreyen, sinirden titreyen biri var arkadaşlar. Birini böyle bu zamana kadar hep sırtınızda taşımışsınız. İş yerinden biri olabilir, ilişki olabilir, eşiniz olabilir, kaynananız, görümceniz, evladınız olabilir. Artık onu böyle sırtında taşımaktan yorulmuşsunuz. Benim böyle ne acı çektiğimi, yokluk çektiğimi, sıkıntı çektiğimi kimse bilmiyor. Ben bundan sonra bu hayatı yaşayacağım, kimse bana karışamayacak demişsiniz arkadaşlar. Böyle artık var ya, sizi böyle dibe çeken arkadaş istemiyorsunuz arka, etrafınızda. Aile istemiyorsunuz, arkadaş istemiyorsunuz, kardeş istemiyorsunuz. Beni dibe çekecek, benim modumu düşürecek, benim önüme geçecek hiç kimseyi istemiyorum diyorsunuz. İsmin içinde U harfi olan, C harfi olan, N harfi olan, E harfi olan, Z harfi olan arkadaşlar, B harfi olan, M harfi olan izleyenlerim biraz hareketlerine dikkat etsinler. Çünkü çok fevriler. Önüne gelen herkesin böyle üzerine basıp ilerliyor kendi menfaati doğrultusunda ama hiçbir şekilde böyle doğru yaptıklarının e, farkındaymış gibi düşünseler de doğru yapmıyorlar arkadaşlar. Yanlış yaptıklarının farkında bir türlü değiller. Karşınıza biri çıkacak, iddialı bir arkadaşlar. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir siz değerli izleyenler. Yine böyle e, e, siz karşınızdaki insana şans verin arkadaşlar. Böyle bir konuda böyle sizin şansa ihtiyacınız var. Bu şansı vermezseniz eğer böyle sanki biraz sıkıntı yaşayacak mısınız gibi geliyor. Çok sıcak değil mi arkadaşlar bugünlerde ya? Çok sıcak. Ben bir de klimayı, vantilatörü ıvır zıvırı açmıyorum. Ee, kamerada böyle ses algısında sıkıntı oluyor çünkü. Ama var ya e, hem hislerle yoğunlaşıp hem de böyle bu sıcaklarda boğuşmak. Umarım böyle emeğimin karşılığını verirsiniz arkadaşlar. Bir konuda böyle halledeceğim dediğiniz bir şeyim var. Ben artık çocuk sahibiyim, evim, ev sahibiyim. Benim kocam bana karışabilir, benim karım, ben karımdan sorumluyum. Siz bana karışamazsınız deyip böyle bazı iyi niyetli insanların iyi niyetinde e, ezmiş, görmemiş bir insan var arkadaşlar. İşine geldiği zaman abla, abi, kardeş, işine gelmediği zaman ben bilirim diyen birisi var ama bu kişinin hiçbir şekilde gittiği yol doğru değil arkadaşlar. Zaten yaptıkları hep ayağına dolanıyor, çıkıyor. Yine o beğenmediği insanların eline muhtaç oluyor arkadaşlar. Bu kişinin isminde B var, D var, İ var, A var. Ve her şekilde de pişman olup yine gelecek. Böyle eline böyle bir fırsat geçtiği zaman kimseyi tanımayan, kendi menfaatleri doğrultusunda hareket eden, kendi menfaatlerinin önüne geçilmemesi için herkesle arasına böyle eşiyle arasına böyle küslük koyan, anne babasıyla arasına küslük koyan, arkadaşlarıyla arasına küslük koyan biri var. Diyor ki hiç kimse karışmasın, hiç kimseyle konuşulmasın ki ben istediğimi yapayım, istediğim gibi gezeyim, dolaşayım, eğleneyim. Sırf böyle e, bu dünyaya gezmek, dolaşmak, eğlenmek için gelmiş. Ne böyle bir ev karılığı var, ne böyle ev, ev adamlığı var. E, ne çoluk çocuğuna bakacak bir kadın, ne çoluk çocuğuna bakacak bir adam arkadaşlar. Şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa öyle yorumlayabilir. Bu kişi e, bayağı böyle kendi hayatını yaşamak isteyen e, birisi arkadaşlar. Böyle o anı yaşayan insan, hani bugün parası varsa yiyecek, içecek, giyecek, süslenecek, çıkacak ya da içecek. Öyle birisi arkadaşlar. Burada bir para muhabbeti var. Bir yazılı kağıtta böyle bir delil var. Yalnız bunun üzerine bir tartışma var. Böyle dört kişinin bir araya geldiği yuvarlak masa olduğu bir durum var. Bu yuvarlak masada arkadaşlar bir kişi huzursuzluk çıkacak. Böyle masaya yumruğunu vuracak, anlaşamayacak arkadaşlar. Mal paylaşımı olabilir ya da adil davranmayan bir şey olabilir arkadaşlar. Birinin bir hatırası var. Bu hatırayı böyle alıp sürekli kokluyorsunuz arkadaşlar. Kazak olabilir, size verdiği bir hediye olabilir ama bu kişiyi kaybetmişsiniz siz değerli izleyenlerim. Şu an için sizin hayatınızda değil. Bir balık kılçığı çıkmış, biri böyle bütün her şeyi yemiş, bitirmiş, e, almış ama size gelince de böyle kuru değnek, e, hamsi kılçığını vermiş. Ama ben bunu yine güzel yorumlamak istiyorum arkadaşlar.
Ee, en azından balığın kendisi arkadaşlar. Hani böyle düşünün. Sizin nasibiniz var. Sizin nasibiniz açık. Fakat sizin bu nasibinizi kullanmanız için böyle elinize fırsatlar geçecek. Bu fırsatları değerlenin. Kirli sakal arkadaşlar. Sakalları bayağı bir uzun. E, saçları böyle papaz gibi olan gençten bir erkek var. yirmi beş otuz yaşlarında. Bu erkeğin böyle sakladığı bir borcu var. Bu borcu da önümüzdeki günlerde açık verecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ekranın karşısında ben bu kadar terlediysem, böyle ellerim yapış yapış olduysa sizin o telefonu tutan, bilgisayara bakan gözlerinize kurban olurum ben. Ellerinize kurban olurum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlarım.